Ebu Ali Dakkak demiş ki arkadaşlar, Allahu Teala'nın iki peygamberine örnek vererek, onların iki adabını örnek vererek, birincisi mesela neyin edeb'i? Eyyub Aleyhisselam. Eyyub Aleyhisselam ne diyor? Ve Eyyube iznâdâ rabbehu enni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin. Eyyub Aleyhisselam ne diyor? Ya Rabbi diyor, enni messeniyed-dur. Bana ne yaptı? Bir hastalık isabet etti. Enni messeniyed-dur ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbi sen merhamet edenlerin en merhametlisisin diyor ya. Edebe bakın arkadaşlar. Ya Rabbi bana bir hastalık riayet etti, bana şifa ver demiyor ya. Bana şifa ver demiyor ya. Ya Rabbi sen merhamet edenlerin en merhamet. Sen benim halimi biliyorsun, durumumu biliyorsun ya Rabbi. Sonra sen en merhamet edensin. Ya Rabbi sen ona göre şey yap diyor. وَلَمْ يَقُلْ اِرْحَمْنِي لِأَنَّهُ حَفِظَ آدَابَ الْخِطَابِ. Allahu Teala ile hitabı ne yaptı? Edebine riayet etti. Bana acı, bana şifa ver, bana merhamet et demedi. Ya Rabbi sen merhamet edenlerin en merhametlisisin diye. Bu ayet-i kerime Eyyub Aleyhisselam'ın duası diyorlar arkadaşlar. Böyle kanser hastaları olursa günde 100 sefer okursa bu ayet-i kerimeyi, enni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin, 100 sefer okursa Allah'ın izniyle şifa bulur diye diyen büyükler var. Şifa namına okumak isteyen okuyabilir kanser hastaları için. Sonra Allahu Teala bir başka İsa ve kezalike İsa Aleyhisselam haythu kâle in tuazzibhum fe innehum ibaduk. Ya Rabbi şeyler Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'a inanmayınca yüz çevirince İsa Aleyhisselam diyor ki in tuazzibhum fe innehum ibaduk. Ya Rabbi onlar bana inanmıyor ama onlara azap edersen senin kulların, sen bilirsin diyor. Azap et demiyor yani. Edebe bakın. Senin kulların ya Rabbi diyor. Sonra bir başka ayet-i kerimede in kuntu kultuhu fakat alimtehu. Allahu Teala diyor ki yani onlara acaba anneme, babama, bana ibadet edin, Allah'a şirk koşun diye sen mi söyledin diyor İsa Aleyhisselam. Allahu Teala İsa Aleyhisselam yok aman ya Rabbi aman şöyle böyle de demiyor. Ne diyor? İn kuntu kultu fakat alimtehu. Ya Rabbi ben böyle bir şey söylemiş olsam sen bilirdin diyor. Sen bilirdin. Allahu Teala ile konuşma adabına ne kadar riayet ediyorlar. Allahu Teala inşallah cümlemize o büyüklerin adabıyla edeplenmeyi, ahlakıyla ahlaklanmayı cümlemize nasip eylesin.